Bir gün Hazreti Ömer Rolarigai, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret eder. Orada bir bedeviyi dua ederken görür ve arkasında durup onu dinlemeye başlar. Bedevi şöyle dua etmektedir. Ya Rabbi, bu senin peygamberin, ben ise senin aciz bir kulunum. Şeytan ise senin düşmanındır. Eğer beni bağışlarsan, peygamberin sevinir, kulun kazanır ve düşmanın üzülür. Ama eğer beni bağışlamazsan, peygamberin üzülür, düşmanın sevinir ve kulun helak olur. Ya Rabbi, sen Habibini üzmekten, düşmanını sevindirmekten ve kulunu helak etmekten daha cömertsin. İşte alemlerin efendisi vefat etti. Onun kabrinin başında durup beni cehennemden azat etmeni diliyorum. Bedevinin bu duasını işiten Hazreti Ömer gözyaşlarını tutamaz. Sakalları ıslanıncaya kadar ağlar ve şöyle der. Ya Rabbi, bu kulunun senden istediğini ben de istiyorum. Allah'ım, biz de o bedevinin senden istediklerini diliyoruz. Bizi ve üzerimizde hakları olanları bağışla, affet ve rahmetinle kuşat. Bu şekilde dua Hazreti Ömer'in teslimiyeti ve Allah'ın rahmetine olan inancıyla daha etkili bir anlatım kazandı. Bu haliyle istediğiniz,